Oyun tahtasından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren ve bu güzel Minecraft'ta Mezika'nın ilk bölümünü karşınızda çekmiştik ama olmasa yanında kimse yok. Lan o kim lan? Emre? Nereden buldun lan beni? Lan? Emre? <laughs> Oğlum. Arkadaşlar Emre gelene kadar video durduruyoruz. Oyun tahtasından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren ve bu güzelle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanında Emre var. Emre'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Az önce giymiştin abi, ne oldu lan öyle?
Ben anlayamadım ama senin odan gözüktü bir anda. Ben de geleyim dedim, bir ne yapacak dedim. Videoda mı dedim. Bakayım bir dedim. Geldim.
Arkadaşlar anlatayım. Emre sırrımızı açıklayayım mı? Heh.
Ne sırrı? Sır yok.
Hani az önceki şeyimizi. Açıklayayım mı?
Yok lan yok. Tamam hadi açıklayayım şakası. Arkadaşlar bu tam olarak bir şakaydı.
Evet arkadaşlar. Evet biraz güzel gözüksün diye sizin için.
Evet şey yaptık sadece.
Yalnız
Sadece ben yandaydım yani sesini kıstım oyunun. Şey yaptım yani. Yani.
jump yazdım oraya.
Ne?
Jump.
Hiçbir yazı gelmiyor.
Şurada la, şurada şurada. Şuraya yazdım. Kırmıştım.
Arkadaşlar bir dakika sonra geliyoruz. Durduk.
Evet arkadaşlar hazır mısınız?
Müzikler geliyor arkadaşlar.
Müzik versiyonumuzun devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çok özlemişsiniz arkadaşlar. Bir de yaptık. Değil mi?
Evet.
Abi korktum düşelim diye ya. Korktum. Allah razı olsun ağaç. Senden Allah razı olsun. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar biz adalara artık tek tek gideceğiz. Bütün adalara gideceğiz. Yeni bir seri. Yeniden geri döndük biyomosumuza. Değil mi Eren?
Yani mezika mezika.
Evet, biyomos demişim pardon.
E, a, Emre ben buradakileri okuyorum tamam mı?
Bir dakika ben okurum bir dakika çekil.
Sen oku.
M Z team'miş bunlar.
Oo.
Team olmuş takımlarmış. Biriyle yapmış. Home P V P ile M S P V P yapmış bunu. Mezika Skyblock V birde oynanıyormuş. Mezika M Z Mezika demekmiş. Team Yonet P V P şey P V P diyor yine. Mezika iki bin on beşte kurulmuş. Spam by konser burada doğuyormuşsun. Mezika iki bin on beş yazıyor. İngilizce in this game game oyun diyor yani. Beat diyor bir şey.
İngilizce oyunu diyor.
Evet İngiliz oyun diyor. Great Fun diyor. Ne de anlamadım onu. Ne A ne lan? Ne A ne lan?
Ne?
Yani bu kadar arkadaşlar işte. Eren sen oradaki ağacı kır da.
Sonra aşağı inelim değil mi? Oraya ben jump yazdım, gördün mü? Jump.
Yok gözükmedi.
Hayır, şuraya koy.
Hmm.
Sakın kırma ya onu. Emre kırk sekiz tane odunla geleyim mi?
Gel gel.
Evet Emre, ölürsem hakkını helal et.
Helal olsun.
Emre benim çankları açmam lazım, az gözüküyor.
Ne?
Çankları açtım. Kasıyor mu lan? Yok kasmıyor.
Yok hiç bir, bir benim bile kal.
Tamam sandıktakileri alsana.
Sen şuradaki odunları kır.
Arkadaşlar özlediniz bu şarkıları. Bence güzel değil mi Emre? Yani yukarıda sandık var biliyor musun bunun? Ağacın.
Biliyor.
Aldın mı?
Hayır. Hiçbir şey. Aldım aldım doğru aldım.
Emre sandığı aç. Oradaki şeyleri çakmağa bağ ver, tamam mı?
Niye?
Lazım da bana.
Açtım bile oğlum. Arkadaşlar biz oyunu tam olarak çözdük. Nasıl biteceğini de anladık. Oyunu bitirmemiz için bir dakika Eren'cim.
Ben göstereyim arkadaşlar.
Bir dakika.
Şuraya Emerald Block, altın block ve Diamond Block lazım.
Evet öyle yazmışlar.
Bunları tamamladığımızda bir şimşek mi çarpıyoruz? Boss mu geliyor bilmiyoruz. Değil mi Emre? Ne yapayım öyle ben? Sana balta yapayım mı ikimize?
Gerek yok.
Al al.
Ama sen bana yapma da odun kır sen.
Al al. Kendi sana da yaptım, al. Gel.
Bana kırk tane var zaten odun. Arkadaşlar. Bir dakika. Şundan gidersek.
Emre. Yalnız alt elmas bloklarını falan harcamayacağız değil mi?
Evet.
Ana, ana koyun.
Ee,
Lazım olabilir.
abiniz prolaştı bak Eren.
Nasıl yani?
Ne kadar hızlı geldim buraya. Bak bak.
Oha! Oha! Bismillah! Hayaletsin lan Emre sen. Nasıl yaptın lan hepsini?
Bitti ama.
Ort gel koyun bir git ya.
Evin altında diamond var, onları kır. Diamond falan var. Tamam mı?
Ben şuraya yapıyorum. Emre'cim burada yaşayacağız biliyorsun daha sen de.
Olsun.
Ben yapayım mı taş filan?
Gece gündüz çalışacağız arkadaşlar buna.
Emre elmasları ben alayım mı? Zaten onları harcayacağız.
Olur.
He? Gidip taş alıyorum ben.
Sen oraları al.
Elmasları arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yorumda bir şey bekleyeceğiz ya da beklemeyelim. Emre sen şey yapacaksın, ne yapacaksın biliyor musun?
Efendim.
Böyle el, ben sana şeyi vereceğim. Demir kazmaya. Elmasları, elmasları sen alacaksın. Zümrütleri ben, altınları sen alacaksın. Nasıl?
Ben bu evin altındakileri alırım. Ben buna ben karışmam.
Ben kazıyorum zaten Emre. Senin yapmana gerek yok ki.
Ben demirleri alıyorum. Tamam mı?
Allah.
Evet, diğer demiri de buldum. Emre ocak yap. Ya da yapma yapma.
Evde var ya.
Yapma yapma. Arkadaşlar bunun için toplam orada beğenin tuşuna basmanızı istiyoruz. Yani o tuşu basacaksınız.
Sadece videomuzun altına beğen tuşuna tıkladığınız anda zaten beğenir arkadaşlar.
Sadece basacaksınız. Ne var ya?
Saniyesinde beğenir. Lütfen beğenin diyorum.
Emre sen evin altındasın ve evin altında bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Ne yazıyor lan orada? Tabela var.
Hani
Sen görmüyorsun, ben görüyorum.
taşın üstünde mi?
Evet. Taşın yanında işte, bilmiyorum.
Taş kırarsın tabela görünüyor.
Aa, elması buldum.
Hani?
Ama kıramadım.
Ha, tabelayı gördüm.
Hani.
Okuyayım mı?
Oku. Bakayım ne yazacak.
Nes Cristiano bir dakika dur ya. Negoe Cristiano mu ne yazmış?
Ne yazmış?
Cristiano yazmış.
Ne yazmış?
Alta gülücük şeklinde bir şeyler yapmış da. Bu map'i yapıcısı da bilgisayardan yapmış ama.
Olsun ya, biz oynayacağız yine değil mi?
Evet. Ama zaten onunla alakası yok.
Emre en sevdiğim şeyi yaptım. Gel yanıma. Gel yanıma.
Bir dakika.
Hazır mısın? Şeyler pişecek şimdi. Arkadaşlar abi geldi, oradan kapattık. Emre aşağı niye iniyorsun kardeşim? Orada benim yerim. Unutma.
Ha, benim yol kaldı değil mi?
Ben zümrütleri alıyorum. Tamam mı?
Biz taşları da hep yol yapacağız değil mi?
Elması da aldım. Elması da aldım. Altını da aldım. Elması seni de hatırlıyorsan. Değil mi?
Sen bana vereceksin yani.
Evet. Gel bakayım yanıma Emre. Emre gel.
Sen ver ya, al ver. Ha. Gel buraya.
Siz kazandınız. Bu yüzden bunu hak ettiniz.
Altın bloğu sende.
Zümrütler de bende.
Evet, diamondlar bende toplanıyor.
Evet, altın bloğu bende. Değil mi?
Evet. Diamond bloğu da bende.
Altın bloğunu koydum ben. Isınsın tam mı burada? Sen bir şey yapma. Tamam mı Emre?
Yoruldum.
Yemek yok. Ben de yoruluyorum.
Var. Bende var.
Bana da versene. Ya da verme ya.
Bir tane elma var zaten. Şimdi gidiyorum ama.
Bende de bende de odun var. Yapayım mı? Biraz yolu güzel yapayım. Nasıl? He?
Ana! Aşağı ama olsun, evet.
Olsun, bir şey olmuyor değil mi? Oyun kastı la. Öldün mü yoksa?
He.
Yolu kolaylaştırdım Emre senin için, gel. Gel bakayım nasıl olmuş? Nasıl olmuş Emre?
Tamam, teşekkürler.
Düşmeyelim diye yaptım. Sakın bana vurma, tamam mı? Sen yap onları, ben yapıyorum.
Oyun kasıp duruyor lan.
Evet. Bu arada arkadaşlar dediğimiz gibi abone ve like atmayı unutmuyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Bize like gelince biz şöyle diyoruz.
Arkadaşlar.
Hemen yepyeni bir videoya başlayalım diyoruz.
Ve gaza geliyoruz ve osuruyoruz.
<laughs>
Koktu şu anda. Vallahi koktu.
Öyle diyelim. Gaza geliyoruz diyelim.
Biraz saçma bir yol oldu ama olsun. Büyük kalsın da. Koş. Odunların hepsini harcamıyorum Emre ben. Emre ben. Taşları harcıyorum şu anda. Tamam mı? Heh.
Tamam.
Yol güzel oldu lan ama biraz saçma oldu söyleyeyim.
Bana ne ya?
Emre ekinleri aldın mı? Hani elması falan. Aldın mı? Zümrüt bloğu var mı orada? Baksana.
Vardı bir tane.
Ben onu alayım da. Bende iki tane var. Bende demir kazma var.
Iron Blow da vardı değil mi sana lazımdı?
Iron bloğu lazım değil.
Ne lazım? Ha tamam. Iron'la o zaman istediğimizi yapabiliriz.
Evet. Demirle bile istediğimizi yapabiliriz.
Çok şeyimiz oldu artık.
Acıkmayacağız değil mi?
Bir şey bana vurdu.
Ne vurdu?
İskeletler var evin üstünde.
Ne? Cidden be. Ben...
Bir tane minik şey var. Zombi.
Nerede nerede nerede?
Evin çatısında.
Gider gitsinler lan onlar. Onlar kim bizim karşımızda? Hı.
Aç kalmayacağız arkadaşlar buraya geldiğimiz.
Ben acıktım.
Bekle verim ben sana.
Ekmek yapacağız bunlardan. Kır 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 kır. Bende bir tane var. Ekmek nasıl?
Burada zümrüt var daha şuradan. Veya bekle ben kırıverim.
on sekiz tane. Ben kırayım ben kırayım. Sende yok. Kırma nerede? Orada değil lan, burada burada.
Nerede?
Burada. Ben kırıyorum. Tamam mı?
Tamam kır.
Abi girsem kıracağım. Aldım. Üç tane Emre. Fırınları da alalım da bazen lazım olacaklar.
Bir dakika.
Fırınları al.
Al sana en istediğin şeyden yaptım.
Ne yaptın? Ekmek mi? Ekmek yiyorum ben, acıktım. Emre elmasla bir şey yapma.
Elmastan bir şey yapmadım zaten.
Acıktığım için ekmek yiyorum. Ekmek yapsana bana. Şeyleri bana versene, samanlara.
Bir dakika.
Onları ekmeğe dönüştüreceğim ben.
Küçük zombi geliyor.
Hani? Versin bana. Nerede? Ana. Bebeğe bak, koşuyor bir de, şerefsize bak. Gel la. Kafacı. Mal lan bu. Aynen bu. Benim babam. Aynen benim babam. Geber lan. Abi geliyor.
Kapat zombi. Aç.
Video on iki dakika oldu bu arada. Sen odunları falan kır.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar değil. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın.